Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz çok iyiyiz çünkü biz şu an ne yapıyoruz biliyor musunuz? Emin, ben, Hüma, hepimiz üçümüz beraber ormana geldik ve burada şey yapıyorlar, mangal yakıyorlar biliyor musunuz? Böyle şu an gizli konuşuyoruz. Çünkü bizi duymasınlar, onların yaktıkları ateşleri söndüreceğiz. Evet arkadaşlar, yani bakın şuralarda falan böyle ateşler yanıyor, görüyor musunuz? Biz bu ateşleri söndüreceğiz. Evet, Hümanur'la Emin polis oldular. Ve de ellerindeki su tabancalarıyla söndürecekler arkadaşlar. Hadi başlayalım mı? Aşağı doğru inelim hadi.
İlk önce arkadaşlar aşağıdan başlayalım, sonra yukarıya, çünkü burası üçüncü kat.
Evet. Evet arkadaşlar, hadi başlıyoruz. Şimdi aşağıda daha çok var. Bakın arkadaşlar, bir tane de şurada gözüküyor mu bilmiyorum ama ileride var bak küçücük bir şey.
Arkadaşlar buranın üçüncü katı falan da var.
Evet evet.
O tarafta.
Burası kat kat bir yer böyle arkadaşlar. Hep beraber.
Baba.
Kent mesir alanı önceki videomdan da biliyorsunuzdur herhalde.
Evet. Arkadaşlar şimdi bakın arkadaşlar şurada da var bir tane. Şöyle gelin gelin buradan gelin arkadaşlar. Gelin bakalım. Bakın görüyor musunuz orada ışıkları? Hep buralarda ateş yakıyorlar bakın. Biz şimdi bu ateşleri söndüreceğiz arkadaşlar hep.
Dikkatli yürümemiz lazım bu arada.
Bizleri görmesinler. Ateşlerini söndürdüğümüzü fark etmesinler.
Evet arkadaşlar, o yüzden gizli.
Bakın bir tane şurada yanıyor. Bir tane şurada duman çıkıyor, görüyor musunuz? Bir tane şurada. Her yerde var arkadaşlar. Her yerde ateş yakmışlar. Biz bu ateşleri söndüreceğiz.
Arkadaşlar en çok burada semaver var. Semaverlerin ateşini söndürürken
Evet. Hümanur, suları doldurdunuz mu?
Benim bitti.
Hadi hemen gelin suları doldurun. Sonra da söndürelim. Evet arkadaşlar, şimdi suları dolduruyorlar ve suları doldurduktan sonra hemen gideceğiz. Bakın bir tane de burada yanıyor. Bayağı evet şuradaki çeşmeden su dolduracaklar şimdi Hüma ile Emin. Türk polisi iş başında arkadaşlar. Kimse duymadan. Hadi bakalım. Var mı sönmüş bir ateş kız? Ha evet, bak orayı çekelim. Dur Hüma. Hüma durun. Evet arkadaşlar, burada yanan bir ateş var. Bunu söndürün. Hadi hemen söndürün burayı. Evet. Evet, aferin size. Evet arkadaşlar, ateşi söndürdüler. Bravo size. Hadi bakalım. Başka yerde var mı böyle yanan ateş? Onları da söndürün.
Aa, şurada var bir tane de, koşun. Koşun arkadaşlar, şurada da bir tane yanan ateş var. Hemen onu da söndürelim. Durun.
Arkadaşlar burada bunlar biz çok gizlice yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, burada da bir tane var. Hemen söndürün bunu da. Söndürün hadi.
Yanan ateşler gördüm. Biri orada.
Evet evet, hadi söndürün hemen hızlıca. Ateşleri söndürün. Tamam, aferin size. Bunu da söndürdünüz.
Abla burada da var.
Ah hani hemen hemen bekleyin. Bekleyin. Evet arkadaşlar koşun, burada da bir tane yanan ateş var. Hadi bunu da söndürün. Aferin size, bravo. Bu ateşi de söndürdünüz. Hadi. Hadi bakalım, gizli göreve devam ediyoruz arkadaşlar.
Abla ben bir tane buraya ben bir keresinde gelmiştim ve orada bir tane oradaki
Evet, bir dakika durun, bir dakika. Bir tane daha şurada yanan ateş var. Hadi burayı da söndürün hemen. Bravo, söndü ateşimiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi geri kalan ateşleri söndürüyoruz ve de görevimizi tamamlıyoruz. Bayağı bir ateş söndürdük arkadaşlar. Sayemizde orman yangınları olmayacak.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi evet, burada da bir tane yangın var. Bir dakika arkadaşlar. Evet evet. Burası da yanıyor. Hadi burayı da söndürün hemen. Ne kadar çok ateş var. Aa, inanmıyorum. Burada da var bir tane. Hemen burayı da söndürün. Çabuk çabuk burayı da söndürün hemen. Emin, hadi söndürün.
Abla benim şeyim.
Evet, evet bitti. Aferin size. Tebrik ediyorum sizi. Orman yangınlarını bitirdiniz.
Orada bir tane daha var.
Hemen onları da söndüreceğiz birazdan. Aferin size. Tebrik ediyorum sizi. Orman yangınları bitti sayenizde. Türk polisi her zaman görevinin başında. Bravo sizi. Tebrik ediyorum gençler. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Emin'le Hüma çok güzel bir ateş söndürme oyunu oynadılar. Evet, dikkatli oluyoruz. Ne yapıyoruz? Ormanlarımızda, piknik alanlarımızda yangın olmaması için, yangına sebep vermemek için çok dikkatli oluyoruz.
Evet arkadaşlar, bir de yangın yaktıktan sonra söndürmeden hiçbir yere gitmiyoruz.
Kesinlikle. Ne diyoruz arkadaşlar?
Abone olmayı, like atmayı, ziline basmayı
Like atmayı, unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.